Merhaba Babacan.
Merhaba Bebecan.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynayacağız Bebecan?
Lego.
Lego. Ve ne öğreneceğiz?
Ya bu şeyleri öğreneceğiz.
Sayıları öğreneceğiz, evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Çocuklar sayı trenine binip kafeye gidip mama yiyecekler.
Hadi.
Hadi önce sayılarla başlayalım. Arkadaşlar, bugün sayıları öğreneceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bebecan bu kaç?
İki,
Sıfır.
sekiz, bir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Sayı treniyle kafeye gidecek ve oradaki kaydıraklardan kayacaklar. Ama öncesinde sayıları öğreneceğiz. Bir, iki.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dostum hadi hemen sayı trenine binelim.
Bu buraya gitsin.
Tamam dostum, ben de geliyorum. Sayı treni gidiyor. Burada küçük bir de ayıcık var. İşte geldik.
İşte geldik. Hadi inin. Bunlar yemeği.
Hadi hemen oyun parkında oynayalım. Kaydıraktan kayalım. Daha sonra bir şeyler içeriz.
Hadi ben de bundan söyleyeceğim. Ben bundan söyleyeceğim.
Ben de bundan kayacağım.
Bir, iki, üç.
İşte bu.
Hadi. Daha söyleyeceğim.
Hadi bir daha kayalım.
Bir, iki, üç. Yatamadık ki. Bir, iki, üç.
Oo.
O bunda karşım. Hadi şu anda bunu, bu, şu, şu anda bunu tut.
Tamam. Bir.
Ben tadım ya. <laughs>
Ben de kayıyorum.
Hey hey.
Gel.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.